Çok coşkuluyuz. <laughs> Gerçekten. Ee, Özen Hanımefendi beni ziyarete geldiğinde, Pendik e, olarak ziyarete geldi, şube olarak ziyarete geldiğinde bize bir söz vermişti. Ee, ben dedi e, bundan sonra Pendik'te daha çok e, ana sınıf açacağım. Ben de dedim ki ne kadar ana sınıfı açarsanız her birisinin açılışına iki elim kanda da olsa geleceğim, koşarak geleceğim, zevkle açacağım dedim. Ee, bu sözümü tutuyorum. <laughs>
Ben de tuttum.
Teşekkür ediyoruz.
Yani e, inanılmaz e, çok güzel bir ekip burada.
Arkadaşlarım da tuttu.
Hem sizi hem de e, üyelerinizi saygıyla, minnetle selamlıyorum. Şerefnur Hanım'ı da bizi şereflendirdi. Hakikaten burada çok güzel okulumuz zaten e, müdür bey ekibi, çok çalışkan bir ekip var burada. Ama böyle bir eksikliğimiz vardı. Ana sınıf eksikliğimiz vardı. Bir tanesi açılmıştı. Şimdi ikincisini açıyoruz değil mi? Daha eğitim öğretim ikisi de bir ilk defa açılacak.
Evet evet.
Mini mini yavrularımız burada eğitim görecekler. Ben e, şunu da istiyorum. Açmakla kalmayın. E, bunların hamisi olarak, bir e, annesi olarak siz bunların elini üzerinden hiç çekmeyin. Devam edin. Çünkü çok özenle yapıldı. Geçen açılışta da ben görmüştüm. Yani o kadar e, düşünülmüş, o kadar güzel tasarlanmış ki e, biraz önce Özen Hanım'ın söylediği gibi çocukların uyum içerisinde kavga etmeden, birbirine saygı göstererek eğitim, öğretim görebilecekleri, hayatı öğrenebilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir alan oluşturuldu. E, bu bizim için çok önemli, anne babalar için çok önemli ama mini mini yavrularımız, evlatlarımız için çok çok daha önemli. Çünkü büyük şehirlerdeyiz malumunuz, çocukların çok fazla sosyalleşeceği yerler yok. Tek sosyalleşebilecekleri yerler okullar oldu artık. Dolayısıyla okullarımızı ne kadar iyi düzenlersek, organize edersek onları da o kadar toplumun içerisine bu şekilde uyum, uyum içerisinde entegre etmiş olacağız. Bu o, çalışma bize ilham verdi. Özen Hanım'ın çalışması. Bundan sonra biz dedik ki Türk Kadınlar Birliği böyle bir faaliyet yapıyor. Ee, hem PESİAD'dan hem de AYSİAD'dan iş adamlarımızdan rica ettik. Dedi ki bizim yaklaşık kırk tane bu şekilde tefrişi bekleyen sınıfımız var. Ee, acaba dedik siz iş adamları olarak annenizin adına, babanızın adına, kaybettiğiniz evladınızın adına, kendi adınıza e, birer sınıf tefriş etmek ister